Efendim merhabalar, selamlar, sevgiler. Yaşam Terapi'ye hoş geldiniz. Güneş artık iyiden iyiye kendini hissettirmeye başladı efendim. Biz de hazırlıklarımızı yapıyoruz. İşte kışlıklar kalktı, evde bahar temizlikleri bitmiştir diye umuyorum. Kıyafetlerimizi ona göre ayarlıyoruz. Tabii mutfak alışverişinde mevsimlerle birlikte bir değişime uğruyor diye düşünüyorum. Bakalım konunun uzmanı ne diyecek? Efendim bugün sağlıklı beslenmeyi konuşacağız. Vücudumuzu yaza nasıl hazırlayacağız? Enerjimizi yükselten besin grupları nelerdir? Bu popüler diyetler acaba bizi nasıl etkiler? Olumlu mu, olumsuz mu? Hepsini konuşacağız. Uyku düzenini konuşacağız. Metabolizmamız neden yavaşlar, neden hızlanır? Efendim her bir şeyi konuşacağız. Medicana International Ankara Hastanesi'nden beslenme uzmanı, diyetisyen Sayın Gülçin Ergazi bizlerle birlikte. Gülçin Hanım hoş geldiniz. Nasılsınız?
Merhaba, hoş bulduk. Teşekkür ederim. Bahar geldi ama biz henüz yorgun değiliz. <laughs> İyi besleniyoruz.
Evet. Evet, öyle bir şey var ama şimdi ben de iyi beslenmeme rağmen şu aralar doğruyu söylemek, itiraf etmek gerekirse bir yorgunluk hissediyorum kendimde. Acaba nerede hata yapıyorum bunu soracağım size. Oysa ben hani çok böyle bir enerjik doluyumdur. Ondan sonra bol suyumu içerim, meyvemi yerim. Ama bir yerde bir hata yapıyorum demek ki. O yüzden şu aralar kendimi yorgun hissediyorum. Şimdi sağlıklı beslenmeye dair her şeyi konuşacağız. Kilo vermede ve sağlığın korunmasında odak noktası ne, bununla başlayacağız. Ama sevgili seyircilerimiz de bizi arayacaklardır diye düşünüyorum.
Evet.
İletişim yollarımızı hatırlatayım, sonra başlayalım mı sohbete?
Tabii ki. Hayır.
Efendim sizleri de bekliyoruz. 0312 Ankara'nın alan kodu 318 69 50 telefonumuz. <clears throat> Yasamterapi@kanala.com.tr e-postalarınız için adresimiz. Twitter üzerinden de bizi Yaşam Terapi'den takip edebilirsiniz. Beslenme ve diyet uzmanı sevgili Gülçin Ergazi bugün bizlerle birlikte. Şimdi kilo vermede ve sağlığın korunmasında biz acaba başka yerlere mi yöneliyoruz da hatalar yapıyoruz? Böyle odak noktası ne olmalı Gülçin Hanım?
Evet, asıl bahar gelmeden öncesine bakmamız gerekiyor.
Hı hı.
Normalde her bireyin genetik şifresine göre zayıflaması mümkün değil mi?
Doğru.
Birçok yayın var bu konuda. Değişik kitaplar var, çalışmalar var, araştırmalar var.
Hı hı.
Hepsini okuyoruz. Çoğunda çevresel besin zehirlenmesi olarak adlandırılıyor şişmanlık. Bakın bu çok önemli bir ayrıntı. Neden? Bize danışanlar benim ailemde herkes kilolu. Normal değil mi benim de kilolu olmam diyorlar. Veya bana çok kızıyorlar. İşte siz zayıfsınız ama sizin ailenizde yoktur diyorlar. Bakın size çok net bir şey söyleyeyim.
Genetik faktörlerin etkisi kiloda %30-40'ı geçmez. Geri kalan ne diyeceksiniz? %60'lar, 70'ler çevresel faktörlerdir. Sosyal durumumuzdur, beslenme alışkanlıklarımızdır. Şimdi şöyle bakalım. Son 20 yılda ciddi anlamda biliyorsunuz kilo, obezite artış gösterdi.
Çok. Hem de nasıl?
2 katı arttı, değil mi?
Evet. Daha da artacak diyorlar.
Daha kesinlikle öyle, çok hızla gidiyor. Artık tıp fazla kilolu olduktan sonra ya da obez olduktan sonra çözüm değil, bundan önce kiloyu koruma, sağlığı koruma, yani hastalanmadan önce koruyalım. Şöyle düşünün, genetik mühendisleri derler ki son 20 yılda gen haritamız bu kadar hızlı değişmiyor. O zaman biz kilomuzu lütfen çevresel, hayatsal faktörlere göre değerlendirelim. Yediklerimiz, içtiklerimiz, yemediklerimiz, içmediklerimiz, hareket durumumuz, yani çevresel faktörler çok daha etkili. Bunlara odaklanalım önce.
Şimdi şöyle değiştirebileceğimiz bir takım bir şeyler var. Onları değiştirerek önlem alabilirsiniz. Siz dediniz ya genetiktir.
Tabii ki.
Anne baba kiloluysa. Şimdi ben dün bu arada hani hep biz programlarımızda işte konunun doğrudan uzmanlarını çağırıyoruz. Belli aralıklarla sağlık kontrollerinizi yaptırın diyoruz. Ben de dün böyle bir vakit buldum. Gittim kanımı verdim. Bugün yarın sonuçlar çıkacak. Bir bakayım dedim nedir ne değildir. <laughs> Demirim, vitaminim, her şey yerli yerinde mi?
Çok hoş.
Sonra bunu yapmalıyız mutlaka. Özellikle biz kadınlar. Yani madem hani biz her şeyi çekip çeviriyoruz diyorlar. Dolayısıyla örnek olacağız. Bu bir kere. Dışarıda yemeğimi yedim. Yani tabii kan verince de işte tansiyon düştü falan. Bir şeyler böyle sağlıklı bir menü oluşturmaya çalıştım kendime. Oturduğum yerde bir aile, bir anne, iki de çocuğu vardı. Baktım masaya. Önce aileye baktım. Şimdi tabii bu işi yapınca gözlemci de oluyorsunuz. <laughs> Siz de öylesinizdir mesela.
Çok doğru. Tabii.
Hani ilk gördüğünüz insanda ne bileyim bel çevresine bakıyorsunuz, ha şunu verse iyi olur falan diyorsunuz değil mi? İtiraf edin.
En çok neye kızıyorum biliyor musunuz?
Neye?
Şimdi yürüme alanları artık çok güzel. İnsanlar yürüyüşe merak sardılar, spor salonlarına gidiyorlar.
Çok. Evet.
Şimdi havalar güzel. İnsanlar yürüme parkında yürüyorlar. Ben de yanlarından <laughs> geçerken bakıyorum. Lay lay lom, o kadar rahat yürüyorlar ki.
Çok. Bir de çekirdek çitliyorlar.
Bazen durup evet ya da ellerinde yiyecek var.
Evet var. Var.
Bazen durup siz bu yürümeyle kilo veremezsiniz diyesim geliyor. Çok doğru söylüyorsunuz.
Tutuyoruz kendimizi ama belki de masaya baktım şimdi, menüye baktım. Patates kızartması var. Yanında başka başka yağlı şeyler de var. Bolca ketçap var, mayonez var. Bir de bizim o istemediğiniz, sizin hiç istemediğiniz koca boylar boy gazlı içecekler var ve içi de şeker dolu. Şimdi çocuk şöyle 11 yaşında falandı. Bir de kardeşi vardı, o da 8, anne de kilolu. Dedim ki yani bir beslenme alışkanlığı, bir yanlışlık var burada çünkü.
Tabii.
Şimdi o yaş grubundan itibaren eğer biz obeziteyle mücadele etmeye yani geç kalmışız belli ki.
Bir takım alışkanlıklarımızı değiştirebiliriz dedim. Ya konuşmak istedim aslında o aileye.
Tabii çok doğru.
Dedim ki Aysun'cum dur bir kendi frenle <laughs> yapma, yesinler. Canları çekmiş. Benim de çekiyor canım. Ya patates kızartması yemiyor muyum? Yiyorum. Ama bunu alışkanlık haline getirmiyoruz. Değil mi Gülçin Hanım?
Çok doğru, çok doğru. Aslında söyleseniz iyi bir şey olurmuş. Aslında biz de gebelikte başlıyoruz bakın sağlıklı beslenmeyi.
Değil mi?
Gebe anne bize geldiğinde şimdi bebek anne ne yapar? Annenin depolarını kullanır. Orada zarar gören anne aslında. Bebek bir şekilde hayatına devam eder. Biz gebe anneden başlayalım. Doğumdan sonra hem anneye hem bebeğe iyi bakalım. Hala bir takım kanıları atamıyoruz. İşte 3 yaşındaki çocuğa diyet mi yazılır? Buna diyet olarak bakmak değil.
Sağlıklı beslenme.
Beslenme alışkanlıklarını değiştirmek, doğruyu koymak. Biraz önceki örneğiniz çok güzel. Orada anne belki baba o şekilde yedikleri için çocukların da buna yemelerine izin verdikleri için.
Öğrendiler, ne yapsınlar?
Evet, tabii sosyoekonomik düzeyde durumumuz da bundan çok bu durumda çok etkin. Neden? Mesela anneler de artık tabii iş hayatına girdi. Evde doğru dürüst yemek yapılmıyor. Bana gelen o kadar çok danışan böyle ergen ya da genç çocuklarım var ki telefonların yanlarında bütün pizzacıların vesairenin telefonları var.
Tabii tabii var.
Olsun tabii bunları da yiyeceğiz. Ama her gün akşam, her gün akşam bu tarz beslenme olmaması gerekir.
Asıl nokta bu, evet, yiyelim ama nerede dur diyeceğimizi bilelim.
Bilelim, bilelim.
Değil mi? Yani dışarıdan her gün pideciden, her gün pizza, her gün hamburgercide yemeyelim.
Gayet tabii, gayet tabii.
Şimdi burada peki o zaman hani odak nokta ne olmalı dedik. Önce sağlıklı beslenmenin ne olduğunu öğreneceğiz bir kere. Sağlıklı beslenme demek ömür boyu aç kalacağımız anlamına gelmiyor.
Gelmez. O zaten yanlış bir şey.
Aha.
Her besin grubundan vücudun ihtiyacı kadar olanı almak aslında. Uzun açlıklar çok tehlikeli. Biliyorsunuz son zamanlarda işte bahar geldi dedik biraz evvel. Hızlı kilo vermek için insanlar moda diyetlere gidiyorlar, şok diyetler yapıyorlar.
Çok.
Bir sürü para döküp ilaçlar alıyorlar. Şu anda mucizevi ilaçlar yok. Yine ben diyorum ki işte geliyorlar, kilo vermek istiyoruz. Çok acil. Niye acil diyorum? İşte bir ay sonra mezuniyetimiz var. Bir ay sonra nişanım var.
Şu elbisenin içine girmem lazım.
<laughs>
Çok beğendim ama olmuyor.
Ben de artık bir hastama espri yapmıştım. İçinize bikini giyersiniz, bikinin içine korse giyersiniz diye. Kapıdan çıktığınızda 5 kilo vereceksiniz diyorum. Böyle bir şey mümkün mü?
Değil.
Yılların verdiği bir yanlış beslenme alışkanlığı var. Yıllardır metabolizma hızımız bozulmuş. Çok kısa sürede hızla kilo vermek istiyoruz. Bu bir kere doğamıza aykırı bir şey.
Peki Gülçin Hanım, şimdi diyet yapmaya karar veren kişilerin düştükleri hataları konuşalım biraz da. Şimdi dediniz ya, geliyor bir anda bir ayda bu kiloları vermem gerekiyor Gülçin Hanım, ne yaparsan yap.
Evet, evet.
<laughs> Sizlere bir sihirli değnek yok ki bel çevresi fazlalık yerleri dokundurayım da istediğiniz gibi. Nerede hata yapıyoruz?
Biraz evvel bel çevresi dediniz, hemen onunla ilgili küçük bir bilgi vereyim.
Buyurun.
Çok basit biliyorsunuz, mezura ile belimizi ölçtüğümüzde kadınlarda 80, erkeklerde 94 santim hemen ölçebilirsiniz.
Evet.
Genellikle bizim istediğimiz bir değer. Bu erkeklerde 100-102'nin üzerine çıkıyorsa, kadınlarda 88'in üzerine çıkıyorsa artık obezite sınırı.
Hı hı.
Birçok obezite ölçüm standardımız var ama çok pratik, hepimizin yapabileceği bir şey. 3-5 kilo fazlası olanlar bir ayda verebilirler, ciddi sağlık problemleri yoksa. Ama daha uzun, daha fazla kilo vermesi gereken kişilerin biraz daha zamana dikkat edip daha önce başvurmaları, sağlık kontrollerini yaptırmaları gerekiyor.
Yayarak.
Ama biz biraz tembeliz herhalde. <laughs> Hemen yiyoruz, yiyoruz.
Ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şimdi kış mevsiminde böyle hani yiyoruz, işte lezzetli yemekler de Türk mutfağında var.
Evet.
Bir de şu var, konudan konuya atlıyorum ama bu konu çok yani çok geniş bir konu aslında Derya. Türk mutfağı çok yağlı hani. Sanıyoruz ki böyle yağlı yemek lezzetli yemek demektir.
Evet.
Değil. Değil mi? Yani soğanı kavurmadan, yağı sonradan ilave ederek de salçayı az koyarak da gayet lezzetli ve keyifli tadlar yapabiliriz diye düşünüyorum.
Gayet tabii. O bir alışkanlık.
Şimdi
O değiştirilebilir bir şey.
yağ azaltabiliriz hayatımızda, buradan başlayabiliriz.
Tabii ki. Baharat koyabiliriz.
Tabii nasıl güzel, sizde değişik menüler vardır, tarifler.
Evet.
Belki bir gün verirsiniz bize bir tane. Şimdi o zaman düştüğümüz hatalar anında kilo vereceğiz diyeken, yani bir anda bu kilolardan kurtulacağız düşüncesi bir kere hata mı?
<laughs> Kesinlikle hata. Uzun açlıklardan bahsettik biraz evvel. Siz mesela saunaya girseniz hemen su kaybederek tartıldığınızda 2 kilo vermiş olarak görebilirsiniz kendinizi.
Tabii canım.
Ama doğru mudur? Hayır.
Değil.
Uzun açlıklarda ne oluyor? Şimdi vücudumuzun bir nasıl arabanın gidilmesi için, gitmesi için değil mi? Benzine ihtiyaç var. Vücudumuzun da besinlere ihtiyacı var. Vücudumuzun yakıtı benzin, besin. Besinler gelmeyince, saatler boyu aç kalınca bütün enerjimiz bitiyor değil mi? Halsiz oluyoruz, kendimizi iyi hissetmiyoruz, şekerimiz düşüyor. Neden? Kötü günler için kaslarımızda, karaciğerimizde depolu olan şekeri de kullanıyoruz. Sonra halsizlik, şeker düşmesi ve daha çok tatlı yeme isteği oluyor. Daha çok karbonhidrat yeme isteği oluyor. Bir sonraki öğünde ne oluyor? Saatlerce yemedik yemedik. Hastalarım bana çok söylüyorlar. Akşama kadar bir şey yemiyoruz. Akşam durduramıyoruz. Çok doğal. Çünkü yanlış yapıyorsunuz diyorum.
Çünkü gün boyu aç kaldınız. Evet. Bu da var. Evet, ben hiçbir şey yemiyorum Gülçin Hanım. Ondan sonra işte gün boyu aç kalıyorum ama akşam, bir de o akşam belli bir saat var. Şimdi bir de metabolizmayı konuşalım. Yani metabolizma uyur mu, uyanık mı kalır? Biz onu canlı tutmak için ne yapmalıyız?
<laughs> Metabolizmamız her zaman uyanık.
Tamam, güzel.
<laughs> En düşük çalıştığı zaman tabii uyku anında iç organlarımızın çalışma hızına biz bazal metabolik hız diyoruz. Ama işte böyle saatlerce aç kaldığımızda metabolik hızımız düşer.
Baharda bu mevsim dönüşlerinde metabolik hızımız düşer. Uyku problemi yaşayan kişilerde uykusuzlukta, siz yaşamışsınızdır, bir gece önce çok iyi uyuyamadığımız zaman ertesi gün değil mi işte verimiz düşebilir, kendimizi kötü hissederiz, kolumuzu kaldırasımız gelmez.
Tabii ki, tabii ki, tabii. Gözümüzü açamayız.
Değil mi? Konsantrasyon güçlüğü olur, iştahımız artar.
Hı hı hı.
Tam tersi çok aşırı uyuyan insanlara da dikkat edin, kilo problemleri genelde vardır. Sürekli uyuyunca ne oluyor? Vücut <laughs> yediğimiz yiyecekleri yakamıyor. O yüzden ne yapacağız? Sağlıklı beslenerek, bol su içerek. Bakın bizim ölçümlerimizde vücut bileşenlerini ölçüyoruz.
Hı hı.
Yağ, kas, su oranı, metabolik hız, bel kalça oranı. Bunlar da su normal çıkabilir. Vücudumuzun yarısı su olmalı en az. Hatta üzerinde bile su olmalı. Su iyi çıktığı halde biz muhakkak uyarıyoruz. Metabolizmanızı hızlı tutmanız için 2 litre suyu, 2-2,5 litre suyu güne yayarak içmeniz gerekir. Su içme adabı da var tabii. İnsanlar saatler boyu içmiyor. Sonra 1 litreyi kafayı dikip içiyor. Bu da olmaz. Niye?
Olmuyor.
Gelen su gidiyor.
Evet. Ondan sürekli tuvalete gidiyoruz işte diyoruz.
Metabolizmayı hızlandırmıyor.
Yani burada bir hata var, yudum yudum içeceğiz.
Tabii ki. Tabii ki.
Su kadar da güzel bir şey yok hayatta. Nasıl? Ben şimdi suyu çok severim. Bir de şöyle bir alışkanlık yaptım. İçtiğim her şeyin içerisine limon sıkmaya başladım. <laughs> Yani salatama limon işte mutlaka. Bunu şu anda bunda yok ama evde yapıyorum. Sabah kalktığımda işte böyle bir koca bardak içiyorum bir tane uyanır uyanmaz.
Evet.
Limonumu içine sıkıyorum. Kahvaltıdan sonra çıkmadan önce mutlaka içiyorum. Yanımda suyum oluyor. Su muhteşem bir şey. Telefonumuz varmış. O suyun içerisine limon sıkma olayını soracağım size. Bunu hani bir de vardı ya.
Mide sorununuz yoksa aslında içebilirsiniz.
Yok, yok, evet. Sürekli sabahları böyle sirkeli su içenler falan da var kilo vereceğiz diye.
Onları da söyleyeyim.
Onu da konuşalım.
<laughs> Peki.
Rabia Hanım arıyor biz İstanbul'dan. Bir merhaba diyelim Gülçin Hanım. Hoş geldiniz.
Merhaba, iyi günler.
Sağ olun Rabia Hanım.
Merhaba.
Buyurun.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Hocam benim size bir sorum olacak.
Teşekkür ederiz.
Buyurun.
Şimdi ben 1.71 boyundayım. Kilom da 77, şu an kilom 77 kilodayım. Ve ben bu kiloyu yaklaşık olarak bir iki yıl içerisinde 10 kilo aldım. 10-12 kilo aldım. Ve ben kendi ideal kilom olarak hani bir 68, 65'e düşmem gerektiğini biliyorum. Hani bu benim kendi deneyimlerimle çıkarttığım bir şey. Yani diyete gitmeden. Ama ben burada bir devlet hastanesine gittim.
Hı hı.
Devlet hastanesinde diyetisyen de bana direkt benim boyumu ve kilomu ölçtü. Ama her insanın bünyesi bir değil. Hani kiminde işte yağ toplar ya da su toplar ya da metabolizması çok çabuk yakar.
Tabii.
Hani bazı insanlar vardır çok yer ama ya kilo almaz. Bu da metabolizmayla alakalı. Öyle değil mi?
Tabii.
Ama devlet hastanesindeki doktorlar böyle metabolizma ya da yağ oranı ölçmeden direkt böyle hemen liste veriyorlar. Yani durumu iyi olmayan insanlar, maddi durumu iyi olmayan insanlar hastaneye gitmelerine rağmen bu şekilde muamele görüp özel hastanedeki gibi neden ilgilenmiyor devlet hastanesindeki doktorlar diyeyim, diyetisyenler?
Bir şanssızlık yaşamışsınız belli ki Rabia Hanım. Yaşınız kaç bu arada?
Yaşım 28.
Genç bir yaş. Boyunuz bir kaç demiştiniz?
1.71.
71. Kilonuz şu anda kaç?
77.
Peki şey mi hani uzun da boylu bir hanımsınız.
77.
Belli çevrelerde size fazlalık gelen bir şey var mı?
Kilomda abes duran bir şey yok. Hani balık etliyim.
Hı hı.
Aldığım zaman her yerde aynı oranda alıyorum. Verdiğim zaman da çok çabuk verebiliyorum. Yani alıp vermem zor olmuyor.
Ama ideal kiloma kavuşmak istiyorum diyorsunuz siz de haklı olarak.
Evet.
Peki bu yorgunluk, enerji düşüklüğü hissediyor musunuz şu aralarda?
Evet, aynı. Enerji düşüklüğü değil de ben sabah ezanından sonra elimden geldiği kadar uyumamaya çalışıyorum ama hani uyuduğum zaman da 9'dan aşağı kalkamıyorum. Bir yorgunluk mu, birkaç gündür bunu hissediyorum ama elimden geldiği kadar yediğim içtiğime dikkat etmeye çalışıyorum. İşte yağlı yememeye çalışıyorum. Genellikle yediğim ekmek kepek ekmeği ya da tam buğday kendimce.
Hı hı. Hı hı.
Ama buna rağmen hani kilo veremiyorum. Ve çikolatadan vazgeçemem. Ama buna rağmen bitter yemeye çalışıyorum. Hani günde bir ya da iki dilim.
Ha, şimdi bu çikolata durumunda konuşalım tabii. Yani onu notlarım arasında benim yok ama hatırlattığınızda iyi oldu. Yani hatırlamış oldum ben de. Çok teşekkür ederiz Rabia Hanım katılımınız için. Şimdi boy evet 1.70 kaçtı? 77 mi?
Boyuna göre evet kilosu biraz yüksek.
Evet. Nasıl? Hı hı.
Çok kaba bir ölçümle boyumuzun küsuratını geçmemesi lazım kilomuz. İşte 1.65 ise 65 üst sınırımız olmalı. Hani kabaca bir hesaplama.
Hı hı.
Tabii farklı hesaplama yöntemlerini kullanıyoruz biz. Yaşı çok genç Rabia'nın kilo verme, aslında her yaşta kilo verilir. Genç yaşlarda tabii biliyorsunuz daha kolay.
Ha, bu da var. Yaş geçti kilo veremeyiz.
<laughs> Onun arkasına saklanıyoruz değil mi?
Bakalım doğru mu? Hı.
Şöyle, kadınlarda menopoz sonrası tabii ki östrojen azalmaya başladığı yıllarda ve menopozdan sonra çok daha yavaşlıyor gerçekten ama imkansız değil. Her yaşta verilebilir. Her yaşın metabolizması farklıdır, beslenme alışkanlıkları farklıdır. Rabia Hanım için aslında çok kolay kilo verebilir. Her yerde vücut bileşenleri ölçümü bulunmayabilir.
Hı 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 hı.
Evet, belki haklı. <clears throat> Ama tek kural o değil. Bize gelen danışanlarda muhakkak biz kan tahlili istiyoruz.
Hı hı.
Ya bir hekim vasıtasıyla bize geliyorlar ya biz yönlendiriyoruz.
Hı hı.
Çünkü bir kepek ekmek serbest diyemezsiniz herkese. O insanın mesela bir gut hastalığı vardır, kepek ekmeği tüketmemesi gerekir. Bazı kriterler var, muhakkak kan tahlili ve kişinin hayat tarzına göre. Bu kişi çalışıyor olabilir, ev hanımı olabilir.
Ekonomik gücü de çok önemli. Her şeyi alamayabilir.
Gayet tabii alamayabilir.
Aktivite durumunu sorguluyoruz, sevdiği sevmediği yiyecekleri sorguluyoruz. Ona göre bir program uyguluyoruz. Mesela sabah kalktık erken, muhakkak erken kahvaltı yapmamız lazım. Neden? Hormonlarımız ve enzimlerimiz aktif hale gelmeden metabolizmamız hızlanmaya başlıyor. O saatleri boşa geçirmeyelim.
Doğru, uykuda geçirmeyelim.
Sonra halsizlik oluyor.
Bu da önemli mesaj oldu. Gülçin Hanım, devam edeceğiz.
Evet.
Çok daha sorun var.
Evet.
Uzun açlık dönemlerini konuştuk ama yine devam edelim. Bir de şu popüler diyetler, herkes protein diyetine sarmış durumda. Nasıl etkiler? Yaşı konuştuk, suyu konuştuk. Şu yağ, ekmeği soracağım bir de. Ekmeği çıkaralım mı, hayatımızdan çıkarmayalım mı? Ama reklamlardan sonra efendim bu konuların hepsini görüşmek üzere burada olacağız.